Tanıştığınıza memnun oldum.
<laughs> Türkçe biliyor.
Türkçe biliyor.
Ben konuşabiliyorum.
Gerçekten.
Gerçekten mi?
Evet.
Nereden öğrendin? Nasıl geliyor?
Abi şaşırdım.
<laughs> Nasıl öğrendin?
Türkiye'den nereden geldiniz Türkiye'den?
İzmir biliyor musun?
Ha, İzmir.
Ha, gittin mi Türkiye'ye?
<laughs> Na.
Gitmedim.
Gitmedim. Hayır.
Nasıl biliyorsun? Filmlerden, dizilerden.
Ha, filmlerde izledim.
Aa, hangi filmi izledin?
<laughs> Aslında çok filmler izliyorum. O yüzden birisi söylemiyor.
Öyle mi?
İsimlerini unutuyorsun.
<laughs> Aşk laftan anlamaz ve Kiralık Aşk
Aa,
Evet.
falan. <laughs> Ha, izliyorum.
İnternetten izliyorsun.
Nerelisin? Buralı mısın?
Ha, India'dan.
Türkçeyi nasıl öğrendin?
Dedi ya.
Filmlerden dedim ya.
Çok kolay, bu kadar kolay oldu yani.
<laughs> O kadar kolay değil ama ben kaç tane dillerini biliyorum.
Evet, çok güzel, harika.
O yüzden ondan geldi. Arabic falan biliyorum ve kaç tane mence
Oo, çok iyi. Birkaç tane dil biliyorsun.
ha, İngilizce, Hintçe, Arapça.
İngilizce, Hintçe, Türkçe, Arapça. Çok iyi ya.
Size de tanıştığıma memnun oldum.
Biz de
Aslında ben bir Türkçe ile Türk'ten geldiğin insanlarla konuşmak istiyordum ve siz
Evet, biz de
Aa, ve biz denk
<laughs>
tanıştık. Çok sevindik.
geldik ilk defa.
Gerçekten çok memnun olduk. İsmin neydi bu arada?
Sabah, sabah.
Saba.
Sabah. Çok güzel.
Memnun oldum. Arif ben de.
<laughs> Memnun oldum.
Çiçek, ben de çok memnun oldum.
<laughs> Çiçek ya. <laughs>